Merhaba P C derslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov, yeni bir eğitimle karşınızdayım. Bu eğitimde gördüğümüz fotoğraf üzerinde oynama yaparak şöyle farklı bir etki elde etmeye çalışacağız. Düğün fotoğrafçıları için çoğu zaman kullanışlı tekniklerden bir tanesi bulut ilave edeceğiz. Güneş efekti ve tilt shift dediğimiz tekniğin aynısının uygulamasını gerçekleştireceğiz. Hiç zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım. İlk işlem buradaki dokümanımı kapattım. Adobe Bridge programına gittim. Buradaki görsellerden buradaki görselimi sürükleyip Photoshop programı içerisine bıraktım. Görselimiz buraya geldi. Bir sonraki aşama bu görseli nerede indirebilirsiniz? Bunlar hakkında bilgi vereyim. Aş- aşağıdaki açıklama kısmına bakabilirsiniz arkadaşlar. Oradan direkt linkleri görebilirsiniz, indirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Buradaki aşama bulutumuzu ilave etmem gerekecek buraya. Bulut ilave etmem için Bridge programına tekrar gittim. Buradaki bulut görselimi sürükleyip Photoshop programı içerisine bıraktım. Görselim buraya geldi. Yukarıdaki tik ikonuna tıklayarak onay kutucuğumuzu vermiş oldum. E bir sonraki aşama yukarıdaki gördüğünüz opaklık kısmı var ya katmanlar panelinde. Ben bu opaklığı birazcık sola doğru kaydıracağım ve biraz daha aşağıya doğru kaydırdım arka planı görebilmem için. E neden ben arka planı görmek istiyorum? Bulutun yerleştirmesini daha kolay bir şekilde yapabilmem için. Bu güzel tekniklerden bir tanesi. Seçme aracımı seçtim. Bulutu şimdi hareket ettiriyorum. Bakalım nereye hareket ettireceğim. Tamam, ben bunu burada beğendim. Ancak sağ taraftaki dağlar da çıkmaya başladı. Bunu birazcık büyütmem lazım sanki. Büyütmek için Edit Free Transform dedikten sonra karşıma çıkan bu imleçlerden yukarıdaki zincir ikonuna tıkladım. W'nun üzerine geldim. Mouse sol tıklayıp sağa doğru kaydırdığımda gördüğünüz gibi etkimiz, buradaki görselimiz büyüyor. Zincir, buradaki bu ikona tıkladıktan sonra onay kutucuğumuza tıkladım. Gördüğünüz gibi buraya yerleştiriyorum. Tamam, ben bunu şu kısımlarda beğendim. Şu şekilde bıraktım. Bir sonraki aşama opaklığımızı açtım. İşlemim tamam. Bulut yerleştirmesini gerçekleştirdik. Ancak küçük bir sorun var. Ben arka planı kesmek istiyorum ve bu bulutlar buradaki modelimizin arkasına gelmesi lazım. Onun için buradaki gözü kaldırdım. Gözü kaldırdıktan sonra modelimizi seçtim. Ben modeli seçmem lazım. Modelim katmanım seçiliyken sol taraftaki araçlar panelinden sol tarafta görünen Quick Selection Tool W aracı mouse sol tıklayıp basılı tuttuğumda bu aracı seçebildim. Yukarıdan artı ikonun olduğundan emin oldum ve modelimi hafifçe üzerinde mouse sol tıklayıp gezdiriyorum. Her tarafını çok süper bir seçim yapmamıza gerek yok. Sadece seçim yapmamıza gerek var. Süper olmasına gerek yok. En son aşama yukarıdaki Refine Edge butonuna tıklamam. Karşıma böyle bir pencere çıkacak. Bu pencere içerisinde Smart Radius değerlerine tıkladım. Radius kısmını hafifçe sağa doğru kaydırdım. Çok fazla kaydırmadım fark ettiyseniz. OK butonuna tıkladım. E peki ben buradaki Smart Radius değerlerini neden kullandım? Çoğu zaman tekniklerimizin içerisinde Smart Radius değerleri, yani seçme işlemi gerçekleştirdik ya, çok güzel bir yumuşak, hafif bir yumuşaklık ilave etmek için, keskin bir seçim olmaması için Smart Radius değerlerini kullanıyoruz. Biraz önce gördüğünüz bu pencereden imleci hafifçe ortalara doğru çekip OK butonuna tıklamanız yeter de artar. Bu kullandığım tekniklerden en fazlası, en çok bunu kullanıyorum seçim işlemlerinde. Bunu size de tavsiye ederim.
Şimdi görselimiz seçiliyken gördüğünüz gibi görselim seçili. Yukarıdaki bulutumuzun gözünü açtım. Buradaki katmanı seçtim. Aşağıdan maske ikonuna tıklayarak maske ilave ettim. Maskemiz geldi. Siyahla doldu ama tam tersi oldu. Ben burada değil de görselimin bulutumuzun etrafında olmasını istiyorum. Onun için maskenin üzerine çift tıkladım. Invert butonuna tıkladım ve tam ters işlemimizi gerçekleştirdim. Invert İngilizceden tam ters anlamına geliyor. Tamam, her tarafı uyguladı ancak her tarafı uyguladı. Ben sadece yukarıya uygulamasını istiyorum. O zaman maskemiz olduğu için ben fırçayı seçip siyahla boyamam gerekecek. Sol taraftan araçlar panelinden fırçayı seçtim. Buradan aşağıdan siyah rengimizi seçtim. Eğer siyah beyaz değilse şu iki ikona tıklamanız yeterli. Yupar, yukarıdan opaklık değerimizi yüzde yüz yaptım. Fırça değerlerime bakıyorum şimdi. Tamam, orta büyüklükte fırça, sertlik değerimiz sıfır. Ben bunu beğendim. Boyama işlemimize başlıyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde boyama işlemimize başlıyoruz ve siyahla boyanan kısımlarımız ortadan kalkıyor. Sağ tarafta katmanlar paneline dikkat edelim. Maskemizin boyadığımız kısımlar oradan ortadan kalkmış. Hafifçe şu kısımları da ortadan kaldırıyorum. Sadece bulutların olması gerektiği yerlerde bırakıyorum. Tamam, şu şekilde yeter de artar. Şimdi güzel bir geçiş olması için arka planla ön plan arasında yapmam gereken teknik opaklığımızı düşüreceğim. Opaklığı çoğu zaman anlatıyorum. yüzde otuzlara kadar düşürdüm. Gördüğünüz gibi boyama işlemimizi yapıyorum. Ve şimdi sadece mouse'u birkaç defa tıklamam lazım ki bu etkilerimiz buraya gelsin. Yani işte böyle güzel bir etki oluyor. Yani güzel bir geçiş elde ediyoruz. Opaklığımızı birazcık daha düşürdüm. yüzde onlara kadar düşürdüm bu sefer. Şimdi hafifçe şu kısımlardan da bazı bulut etkilerinin kalkmasını istiyorum. Tamam, ben bunu beğendim. Biraz daha şuradan kaldıralım, sanki çok abartı olmuş. Tamam, böyle güzel. Küçük bir sorun var. Şurada amcamız var. Bu amcayı buradan kaldırmam lazım. Kullandığım tekniklerden bir tanesi. Çoğu zaman kullandığım tekniklerden göstereceğim. Çok güzel, basit bir teknik. Dikkatli izleyin ve not alın bu kısmı. Arkadaşlar burada amcamız var. Ben bunu nasıl kaldırabilirim? Birçok araç kullanabilirim değil mi? Birçok farklı araçlar var sol taraftan. Ne bileyim, Clone Stamp Tool aracı, farklı farklı böyle şuradan araçlarımız mevcut. Her birisini kullanabilirim. Ama ben bunların hiçbirisini kullanmayacağım. Çoğu zaman klasik yöntemlerde dediğim işlemi gerçekleştireceğim. Bunun için arka planı seçtim. Yukarıdan lasso ya da seçme araçlarımızı herhangi bir tanesini, ben buradan lassoyu seçtim şu an için. Mouse sol tıkladım, etrafından amcamızı şöyle çizdim. Tamam, bu güzel. Bir sonraki aşama kısa yolu kullanacağım. C T R L J'ye bastığım zaman klavye kombinasyonlarından yeni bir katman oluştu. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Ben şimdi seçme aracım seçiliyken bu amcayı istediğim yere oynatabilirim. Tamam, ben bu amcamızı hafifçe şöyle oynattım. Çizgilerimizi yerleştirmeye çalışıyorum. Klavyemden şu an sağ sol hareketlerimizi yaparak yerleştirmemizi tamamladım. Amca sağdaydı, sola geldi. E, ne değişiklik oldu? Bir değişiklik olmadı. Ama maske dediğimiz bir şey var değil mi? Ben şimdi bir tane maske ilave ettim. Maskem buraya geldi. Fırçam seçili. Siyah rengim seçili. yüzde otuz sekiz opaklık değerlerimiz iyidir. Sağ tıkladım. Fırçamızı birazcık küçük seçeceğim. Tamam, amcayı ben şimdi üzerine siyahla boyamaya başlıyorum ve gördüğünüz gibi amca oradan kalktı. Sağ tarafa bazı küçük bölgeler geldi. Onun için tekrar beyazı seçip hafifçe, aha, pardon, tekrar siyahı seçip hafifçe şu kısımları ortadan kaldıracağım. Şu an karma karışık bir ortam olmaya başladı. Maskemizin içerisi ya, fırçamızı birazcık daha küçük seçmem gerekecek.
Onun için şuradan biraz daha küçük bir fırça seçtim. Maskemizin içerisini siyahla, daha doğrusu aynen siyahla boyadım ve gördüğünüz gibi ortadan kalktı. Gördüğünüz gibi ben şimdi maskemizin içerisine bir giriş yapalım da görelim ne yapmışız burada. Sadece boyama işlemi yapmışım değil mi burada? Başka hiçbir işlem yapmamışım. Siyahla boyamışım. İstemediğim kısımları buradan ortadan kaldırmışım. Maskemiz bu aslında. Siyahla boyadığım zaman istemediğim kısımlar gözüküyor. E peki ne değişiklik oldu orada? Burada seçme aracımızın sadece seçilmiş bazı kısımları sağ tarafa geldi. İşte mantık bu aslında. Basit bir mantık ve klasik yöntem. Kullandığım yöntemlerden bir tanesi. Güneş efektimizi ilave edelim. Bunun için Bridge programına geldim. Buradan güneşimizi seçtim. Sürükleyip Photoshop programı içerisine bırakıyorum. Buraya geldi görselimiz. OK butonuna yukarıdan tıkladım. Güneş efektimiz sağ tarafta katmanlar panelinde bulutların arkasında. Onun için bu katmanımızı en üst katmana taşıdım. Güzel, beğendim. Bu güneşi hafifçe şu kısımlara doğru hareket ettirelim. Küçük bir sorun var. Ben burada o kadar fazla detay var ki e ben buradaki siyah kısmı nasıl seçeceğim? Şöyle bir güzelliği var Photoshop programında karışımlar. Siyah rengimizi güzel bir karışımla ortadan kaldırabiliriz. Photoshop'ta çok fazla kullanılıyor. Screen moduna ben eğer karışımları değiştirirsem burada gördüğünüz tüm siyahlar ortadan kalkacak. Ne demek istediğimi birlikte görelim. Buradaki görselim etrafında siyah var. Katmanım seçili. Yukarıdaki karışım değerlerim şu an normal. Ben bunu seçtim. Aşağıya doğru iniyorum. Screen değerlerini seçtim ve gördüğünüz gibi tüm siyahlar ortadan kalktı. İstediğim gibi istediğim yere ben bunu hareket ettirebilirim. Edit Free Transform dedim. Buradaki görselimi biraz daha büyütmek istiyorum. Zincir ikonuna tıkladım. W'nun üzerine geldim. Mouse alt tıklayıp gördüğünüz gibi şöyle hareket ettiriyorum. Şöyle bunu yerleştirdim. OK butonuna tıkladım. Güneşi istediğiniz gibi göz zevki aslında nasıl isterseniz öyle yaparsınız. Çok fazla mı etki var? Maske, her zaman söylüyorum, maske ilave edelim. Bir tane maskemizi ilave ettim. Beyaz renkte fırçamı seçtim. Siyah rengimi seçili. Opaklığımı şu an yüzde yüz yaptım. Çünkü buradaki etkinin tamamını ortadan kaldırmak istiyorum. Onun için buraları boyadım. Şimdi fırçamızı birazcık büyüttüm. Gördüğünüz gibi şöyle bir fırça seçtim. Opaklığımı yüzde yüz değil de yüzde on sekizlere kadar düşürdüm. Şuradan güneş etkimizin azıcık kaldırmak istiyorum. Şuralardan da kaldırmak istiyorum. Biraz daha düşürdüm yüzde altılara kadar. Güneş etkimizi şuradan hafifçe kaldırmak istiyorum. Ve ne kadar ben istiyorsam o kadar sadece bırakmak istiyorum. Tamam, ben bunu beğendim. Göz zevki, siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Aşağıdaki açıklama kısmındaki linklerden de görselleri indirip kullanabilirsiniz. Tamam, bu işlemimizi de tamam, bulutumuzu da ilave ettik, her şeyi ilave ettik. Son aşama tilt shift ilave edeceğiz. Tilt shift ne? Bundan bahsedeyim. Yukarıya ve aşağıya blur ilave ettiğimiz zaman, yani bulanıklaştırdığımız zaman görselimize doğru odağımız kaymaya başlıyor. İşte tilt shift bu. Bunu yapmadan önce universal renk konularından bir tane solid color ilave ettim. Tek bir renk anlamına geliyor. Yukarıdan pembemsi bir renk seçtim. OK butonuna tıkladım. Normal değerlerden ben bunu aşağıya doğru indiriyorum. Screen değerini seçtim. Opaklığımızı yüzde yüz değil de yüzde dört değerlerini artırdım. Birazcık hafifçe gördüğünüz gibi her tarafa pembemsi güzel bir renk ilave etti. İşte, işte ben bunun olmasını istiyordum. Düğün çekimlerinde çoğu zaman bu renk tonları kullanılıyor. Tamam, bir sonraki aşama kısa yolları kullanacağız. Not alın.
C T R L, Alt, Shift, E kısa yollarına bastığım zaman gördüğünüz gibi alttaki katmanların bir katman yukarıya kopyasını aldı. Şimdi Photoshop C S altı eğer kullanıyorsanız Tilt Shift özelliğimiz var. Ama ben klasik yöntemleri tercih ediyorum. Çünkü eğer sizde Photoshop C S altı programı yoksa, C S üç ya da farklı en eski sürümler varsa sizin de kullanmanızı istiyorum. Onun için klasik yöntemi kullanacağım. Ama ilk önce Tilt Shift nerede? C S altıda ona gösterelim. Buradaki katmanım seçiliyken Filter, Blur ve buradan Tilt Shift'i direkt kullanabilirsiniz. Ancak ben bunu yapmayacağım, dediğim gibi klasik yöntemleri kullanacağım. Bunun için buradaki katmanım seçiliyken tekrar Filter, Blur ve Gaussian Blur dedim. Gördüğünüz gibi bulanıklaştırma pencerem karşıma çıktı. Bu penceremizin içerisinden ben imleci sağa sola doğru hareket ettirebilirim. İstediğim kadar bulanıklaştırma verebilirim. Tamam, ben bunu beğendim. OK butonuna tıkladım. Ama küçük sorun var. Her tarafa uygulamamızı gerçekleştirdi. Nasıl yapacağız? Ne yapacağız? Maske ilave edeceğiz değil mi her zaman gibi? Maske ilave edelim. Maskemiz geldi. İçerisi beyaz. Siyahla boyarsam ortadan kalkacak istemediğim kısımlar. O zaman ben siyah rengi seçtim. Opaklığımı yüzde yüz yaptım. Direkt gelinin yüzündeki kısımları ilk başta ortadan kaldırdım. Tamam, bunu ben beğendim. Şimdi etrafına da hafifçe şöyle bir uygulamamızı gerçekleştirelim. Yerleştirelim bu kısmı da şu kısımlara doğru istemediğimiz kadar. Göz zevki, belki bu tilt shift'i kullanırsınız, belki hiç kullanmazsınız. Sadece ben böyle bir teknik var ve bunu kullandığımız zaman farklı güzel bir sonuç elde ediyoruz. Bunun için bahsetmek istedim. Arkadaşlar eğitimimizi tamamladık neredeyse. Aslında bitti. Çalışmamız bitti. Bir sonraki aşama aslında buraya bir tane güzel curves ile vinyet ilave edebiliriz. Bunu da ilave edelim. Sol taraftan lasso aracımızı seçtim. Hafifçe lasso aracını seçtikten sonra kement aracı mouse'a tıklıyorum. Şöyle şu şekilde tıklamaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi farklı farklı garip çizimler yapıyorum. Ancak objemizin, modelimizin ön kısmına doğru gelmiyorum. Sadece bu seçimleri yapıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir seçim yaptım. Universal renk konularına geldim katmanlar panelinden. Buradan aşağıya doğru iniyorum. Levels ya da Curves fark etmiyor. Ben Levels'i şu an için kullanacağım. Çünkü sizin için birazcık daha kolaylık olacak. Buradaki imlece tıkladım. Hafifçe sağa doğru kaydırıyorum ve gördüğünüz gibi şöyle güzel bir siyah bir ton elde ettim. Ama ben bunun içeride değil de dışarıda olmasını istiyorum. Onun için buradaki maskeye çift tıkladım. Invert dedim ve gördüğünüz gibi etkimiz farklı oldu. Ancak bu kenarların yumuşak olmasını istiyorum. Onun için feather değerlerimi ben artırıyorum ve gördüğünüz gibi feather'ı artırdığım zaman yumuşak güzel bir geçiş vinyet efekti ilave etmiş olduk. Ben bunu çok fazlaysa, çok abartıysa opaklığımızı birazcık düşürebiliriz ve şöyle bir etki elde edebiliriz. Öncesi ve sonrası dediğimizde aradaki farkı görebilirsiniz. Birazcık daha koyuluk ilave edebilirsiniz. Buradaki universal renk konularından çoğu zaman kullandığım ve sevdiğim renklerden bir tanesi. Geleceğim buradan Curves'ı seçtim. Curves'ı seçtikten sonra R G B değerlerinden ben blue değerini seçtim. Yani mavi değerleri. Yukarı ma maviyi aşağıya doğru hafifçe kaydırdım. Aşağıdaki maviyi de hafifçe yukarı doğru kaydırıyorum ve şöyle bir etki elde ediyorum. Göz kararı istediğimiz gibi farklı etkiler verebiliriz. Şöyle bir etki elde ettik arkadaşlar. Umarım eğitimden memnun kalmışsınızdır. Eğer eğitimden memnun kaldıysanız lütfen yorumlarda belli edin ve şu an için görüntülü olarak bu ilk videom benim.
Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen bunları da yorumlarda belli edin arkadaşlar. Gerçekten emek harcamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla kaliteli videolar sunmaya çalışıyoruz. Şimdi kendinize iyi bakın. Takipte kalın arkadaşlar. Eğitimlerimizden memnun kaldıysanız beğen, yorum yap, paylaş. Bize destek olun.